Ay yamuk çıktım. Merhaba. Ben 3 günde iyileştim. Biliyorsunuz hasta olmuştum. Bir önceki videoda izleyebilirsiniz. Benim hastalığım anneme geçti. Ben iyileştim. Biraz burnum akıyor ama olsun. Olsun. İyiyiz yani. Günler <coughs> iyiyiz. Mükemmel iş. Ama annem hasta olduğu için bugün anneannem de bir gelinle damadı yemeğe çağırmıştık aileleriyle beraber. Annemin yeğeni oluyor kendisi. Bu bir adetmiş. Şeyde <coughs> ülkede. O yüzden gidemedik. <coughs> Annem hasta olduğu için ve ben de zaten biraz hastaydım. Evet, şimdi sizinle bir tane şey pantolon almıştı bana yengem. Şimdi evet, hadi bakalım kolay gelsin. Onu deneyeceğim. Şimdi size Allah. Şimdi size Allah. Niye her şey üstüme düştü ya? Koca koca eski ahlarım var. Ha ya. Evet, bu arada şöyle annem bana bunun bol paça olduğunu söyledi. Ve bu bol paça gibi gelmedi bana. Tam gelmiş gibi geliyor gözüme. O yüzden gelip geliyorum. Arkadaşlar bir şey oldu. Yengemler bana biraz büyük almış. Ya bir sen gösteremiyorum ki size. <laughs> Bu ne? Ve arkadaşlar yeni gördüm çünkü yıkamıştık. Hiç üstünde denememiştim. Yıkamadan önce bir deneyeyim falan. Hiç aileme göstereceğim şimdi. Ay. Ne şey çıkarmaya üşendim. Bu ses tonumu hemen değiştiririm arkadaşlar. Çıkarmayı üşendim. Konuşamadım da. O yüzden ona da üşenmiş olabilirim. <coughs> Aklıma <coughs> komik bir şey geldi. Benim bir tane ayakkabıma kundura dedim ve halamın sitesine çalıklar attı kuzenimle. Sonra kunduram kayboldu dedim. Ama gerçek değil yani. Kanki kadın kundura giysin. Canım sıkıldı. Bekleyin. Ha bu arada ben voleybola gidiyorum. <laughs> Söylemiş miydim? Ve her videomda sanki diyorum öyle bir şey gibi aklıma geliyor. Geliyor.
Yengem büyük mü almış küçük mü? <laughs> Ve benim böyle şöyle bir şeyim var. Kıskandırma amaçlı değildir. Sevmiyorum zaten. Çok ağır geldiği için saçımdan da şey yapıyor. Hep düşüyor. Yani verebilirim tekrar sahibine. Sahibi kuzenim. <laughs> Siz değil. <laughs> Yani. Şey biliyor musunuz? Ben bu arada şeyine dokundum. <laughs> Bu yüzü mü onun belli düşünüp ona dokundum yani. Arkaya geçtim ya. Gelin gelin size özel bölge göstereceğim. Bayağı kaplamışlar. Şöyle. Allah. Abur cubur bölgesi. Şimdi geri kapatıyorum. Ben küçük bir kargocu işletmesi olmak çok istiyorum. Yaşımın biraz daha büyümesi gerek ama. Ve bir de şeyde şey yapıyorum böyle hani adres vermeniz, adresi bilmem ne yapmam. O kadar yani küçük olduğum için işte hani biraz yaşımın büyümesi ve adres gibi şeyleri, adres aslında biliyorum. Ama hani teknoloji büyümek lazım. Sonra teknolojiyi öğrendim ve yaparım gibi geliyor bana. <coughs> Videoda hiçbir şey yapmıyorum. Bir dahakine ne olsun video? Onu düşünelim. Şey olsun. Hep vlog yaptım bak. Bir gün AVM'ye gidersek veya dışarı vlog çekeceğim. Ama yine vlog. Bayram yaklaşıyor mu? Ramazan bayram yaklaşıyor. Bayramda biz Çorlu'ya gidiyoruz. Orada babamın dayısı var. <laughs> Allah rahmet eylemedi. Ve orada <laughs> babamın dayısının annesi de var. Ve babaannemin annesi de oluyor. Yani babamın dayısıyla babaannem aynı karından gelmiş bir Çorlu'daki anneden. Ve biz oradaki yere gitmemiz bir saat sürüyor çünkü Avcılar'dayız. Neyse. Evet onu yaparız. Hani her Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı'nda oraya gitmemezlik eksik etmiyoruz ama bina 12 katlı tam hatırlıyorsam. Birazcık X, <laughs> E, S <coughs> <coughs> Eski ve eski olduğunda da hani 12 katlı dedim ya. Bir de en üst katta. Ve ben asansör korkumda olunca bu üç şeyi, yani hem eski hem depreme şeyli hem 12 katlı ve en üst katında, yani 12. katında ve asansöre de korkum var. Ve o yüzden yanıma bir iki kişi <laughs> alıyorum merdiven çıkarken. Asla tek çıkmam. Eskiden hep annemi alıyordum korktuğum için. Babamla ablama güvenmiyordum. Şimdi babamla <laughs> ablamla gidiyorum ama ablam arada şaka yapıyor. Ay ben şuradan gideyim falan yapıyor. Neyse. Çorlu şey yaparım. Vlog. Abi yine vlog dedim. Çorlu yolculuğu. Hah. Bu günlük video. Bu kadardı. Videom boş. Videom boştu. İzlemezseniz de olur ama Çorlu macerasını duymak istiyorsanız izleyin. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Öptüm.